Şu gidince adım yapacağım.
Geçsin. Evet.
Tamam.
Küçücük küçücük bir düşünme.
Küçücük yapacağım çünkü şimdi sağ da dolu.
Dur. Bu kadar dur.
Bekleyeyim burada. Şunlar biraz Pardon, evet, şunlar bir aksın.
Sert durma. Devam edebilirsin şimdi, değil mi?
Evet, hadi.
Evet. Şerit. Çok gaz verme.
Kal.
Yani suçlu gibi davranmayacağız. Hemen hızlı, hemen hemen dönmeliyiz, hemen girmeliyiz buraya falan. Böyle bir şey yok.
Relax.
Bana sabredecekler. Ben döneceğim, rahat olacağım. Yani hızlı döneyim diye kalkıp kaldırıma çıkamam, değil mi? Ya da bir yere hızlı gireyim falan. Yani böyle bana baskı kursalar ne olacaklar?
Ben öyle düşünüyorum.
Ben hızlanacağım, bir yere gireceğim.
Gerçekten öyle düşünüyorum.
Ne olacak? Ondan sonra gelip o araçtan inecekler, diyecekler mi ki hanımefendi bir şeyiniz var mı? Nasılsınız? Kusura bakmayın, bize yol vereceksiniz diye yoldan çıktınız. Diyecekleri tek bir kelime var. Ya kadın işte ya, bunlar da araba kullanıyor.
Dikkatli olsun. Tabii tabii.
Diyecekleri laf bu. Tamam. O yüzden ne yapacağız? Relaksımızı, rahatımızı bozmayacağız. Onlar üstümüzden geçecek değiller ki.